Önce de
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
hoş bulduk. Hülya Kar.
Selam vereceğim.
Selamünaleyküm.
Ha, yanlış söyleyeyim. <laughs> Arkadaşlar babam eve koyduk. Bugün ikinci video açtım. Geç karışık sürekli açıyorum saat başı, ondan sonra. Bugün yarım çekiyorum, ertesi gün biraz çekiyorum derken.
Hafif sola yönelin.
Aksaray, Ankara diyor oğlum.
Ardından hafif sağa yönelin.
Önce sola yöneleceğim, sonra sağa yönelecek misin Gökhan? Navigasyonu açtık. Çorlu'ya doğru gidiyor bakalım arkadaşlar. Sağ salim inşallah varırız. Dün İstanbul'a geldik. Buraya şurama da bir güneş koku bir yine patlayacak.
Çek camını.
Aa, nasıl oldu Gökhan? Onda babamı koyduk arkadaşlar. Biz Çorlu'ya görümcenin evine gidiyor. Ablamın. İki, iki günde orada kalacağız. Gelecek zaten fazla durmayacak.
Sen konumu tut, konumu.
Ha pardon. Dur lan. Şöyle sana tutun o zaman konumu ben.
Ha.
Ne yapıyorsun kuzum?
Tamam işte çıkıyor.
Şuradan gireceksin soldan işte.
Tamam.
Ben özledim
Şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Biraz yolu çekim. Ondan sonra da trafikte kaldık şu anda.
Yol mu çekeceksin, İstanbul trafiğini mi çekiyorsun?
<laughs> İstanbul trafiğini çekeceğim.
Kim taktı?
Bu şekilde biraz trafiğe yakalandık.
Ben de abi gibi.
Vallahi arkadaşlar Gebze'ye kadar güzel geliyorsun. Gebze'den sonra İstanbul'a girdin mi işin bitiyor ondan sonra.
Hafif sağa yönelin.
Bir saatlik yolu üç saatte çıkamıyorsun. İşte bizlere değişik geliyor.
Varmış bu bilmiyorum.
Burada yaşayan insanlar alıştı da. Hani bizim gibiler alışamıyor.
Bu şeyleri iyi sürüyorlar ha.
Şöyle.
Değil.
Şöyle buraları göstereyim. Biraz arabadan dolayı, camından dolayı karanlık oldu da az bir şey yolu çeksem sizlere yeterli.
Ay aba, dur abi.
Durdurama.
Geç bari otobüs çek.
İyi sürüyor. Çarpmadan falan.
Her yerden araba çıkıyor. Hiç birbirini bekleyen yok. Kim önce gidebilirim derdinde.
Babamın da kapı açmış.
He?
Ha, bağlamış.
Geç sahaya.
Adam kapı açmış.
Geç.
Evet.
Bak en iyisini derece yaptı.
Döndük dolaştık. Bu şekilde arkadaşlar. İstanbul'un güzel manzarası var da. Bizlik değil vallahi.
Bizlik değil.
He, hele benlik hiç değil. Bir de arabanın önüne oturdum. Tamamen gittim yani. Zaten araba tutuyor. Neyse şu anda iyiyim. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl solladı bari? Ay yarabbim. Abu Gökhan diğer tarafta nasıl trafik var?
Yapacak hiçbir şey yok daha.
Arkadaşlar şöyle göstereyim de navigasyonu bir bakın Allah'ını severseniz.
Daha trafik orada işte belli.
O yanına mı gidiyor la?
Hmm.
üç yüz metre sonra hafif sağa yönelin.
Bak hele şuraya.
Değil mi Recep? Hı? Bilmiyorum.
İşte Bekle.
He?
Şunu bir ortalayayım hele ben. Heh, çıktım.
Ben bakmadım. Ben gözlerini kapat. Hemen kapatacağım.
Evet.
Hafif sağa yönelin.
Kitlenmiş bak bura. Ne kadar olduğunu bilmiyorum işte İsmail.
Kırmızı İsmail. Evet, trafiğe girdik. Şu şekilde şöyle de sizlere göstereyim arkadaşlar. Bakalım bakalım ne kadar zamanda çıkacak artık. Şu kırmızının arkaya düşüp gideydin ha.
Kırmızının arkaya biz düşemez. Niye düşemeyiz?
Hı.
iki yüz metre sonra o yana gidiyor. Bu yana değil. O yana gidecek biz.
Ha, biz sola mı dönecek?
Aynen öyle.
Neyse arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Çorlu'da açarım size. Yoksa kusacağım biraz sonra, araba tutuyor şu anda.
Şu an
Heh. Tamam geç.
bizim boksör.
Evet tokalaşalım. Selam. Selam selam vereceğiz dur.
Söyleyeceğim selam öyle beraber birbirine selam vereceğim.
Tamam. Başla.
Dur. Yapma.
Muhammed tak kaskını. Cırt cırtını tak. Anca sen vuracaksın, sıra bende.
Şimdi sen sopa yiyeceksin Recep, tamam mı?
Şimdi sıra sende.
Sen savunma yapacaksın.
Hı.
Öyle bir, öyle bir şey yok.
Hadi.
Ana bu öyle.
Hadi bakalım.
Bu öyle bir şey olsa Recep ağlar, ona vurdular mı?
Aha. <laughs> Hırslan şuraya vurunca. Bebek ara sıra burada bir hırslansın diyor. Aha.
Allah.
Göğün ağzının üstünde uyumuş Recep. <laughs> Ağzının üstüne yat uyu, yoruluyor bir de. Ne diyor kızım?
Hadi.
Tamam, bir soluk al, bir dinlen kalan, dinlen.
Tamam. Birinci round bitti. Evet.
Artık dinlenme, biraz dinleneceksin hadi.
Dinlenme vakti. Vurmayayım. Yok.
Hem Recep. <laughs> Recep.
Anne, şimdi abimle dövüşeceğim ben.
İsmail abim bilmez ki onu, düven sen o zaman.
Döverim neden? Çünkü onlar diyecek.
Tamam.
Geç giy İsmail.
Gel abi. Abi gel bakalım.
Ne? Sen ne dövüşeceksin?
<laughs> Gel. Bir de şöyle evlenleri.
Getir bana Recep.
İyi iyi oluyor, nasıl?
Aslan ne örecek buraya?
He.
Aslan da böyle duracak.
Ama sıcak yanarsınız o zaman da.
Açmasın. He.
Anne Mustafa.
Vallahi koy koy salça yemeğe katacak ya bir daha açmayalım. Onun için aç çıkardım.
Ee, nasıl geçti yolculuk?
Vallahi yolculuk iyi.
He, aman.
Kepaze olmadık. İyi geçti.
Aman ha, şu yollar açık ya biraz da.
Açık açık.
İyi iyi.
Volkan zaten ben cumartesi çıkalım sabah attım. O da cumartesi millet de hep yola çıkardı. Tatil giriyor ya dokuz gün tatil.
Ha he.
Trafikte çok kalırdık. Denizde cuma çıkalım bir gün bir gün dedi. Ha burada durmuşsun ha orada durmuşsun dedi.
Aynen iyi etmişsin.
İyi hadi bağladık. Gayrı cumaya apar topar toplandık çıktık.
Anne sen işini hallet de ben yapayım.
Hı hı.
Ablam bir de işten geldiler arkadaşlar. Biz Seninay'da bir ön sohbetimizi <laughs> yaptık. Çayımızı kahvemizi içtik. Şimdi yemeğe geçtik. Al şöyle. Patates doğradım, soydum. Ablam da yemeğe koyacak. Gidelim. Var mı başka bir şey yapacak?
Yok. Ben yiyeceğim. Gel elini.
Hiç severim ya.
İşte işte. Hadi yapacağım.
Olur sen istediğin kadar.
Anne sen beni engelliyorsun ya. Ya şu masaya geç yapacaksan.
Bir tane.
Şurayı toplayayım da sorun yok.
Ne? Yemeğim yok ya. Hepsini toplayacağım.
Tamam da yemeği şu tarafta yap istersen.
Hepsini bir toplarız. Olsun olsun yapsın. Halamın dili görünüyor mu iyice? Beşe mi oldu?
Beş aldım da beş bu bulanık gösterden geri biri aldım.
Beşi alma.
Bir aldım.
Beş bulanık görünüyor.
Ha bir al.
Bir de yakın mesafe güzel çek görünüyor.
E benden çekelim. Benden çekelim.
Kalite düşmedi mi?
Atabilir mi ondan sonra?
Kalite.
Şeyden atarım en fazla.
Şimdi doğruyor mu?
Hafızam yok, video silerim, ne yapayım.
Olsun çeksin oradan çeksin. Yo yo silme oradan çeksin zaten.
Senin iyi hafızan da olmuyor yenge.
Doluyor hep siliyorum. Çektiğim videoyu düzenliyorum. Attım YouTube'a attım, attığım videoları siliyorum hep.
Ya yok.
Ya hadi bir şey olsa geri yükleme imkanın yok.
YouTube'da var ya.
Ama iyi bir yükleniyor, açılıyor, izlenmeye alınıyor, ondan sonra siliyorum.
Ha ondan sonra siliyorsun ha.
Yoksa silmem. Önceden şeye müzikle müzik olursa geliyor.
Telif falan geliyor mu?
Onlar da siliyorum.
Hı hı.
Engel olmuyor şeye kanala canım da. Bilgisayar var ya evde. Önceden videoyu attım mı hatıra kalsın. Belki YouTube mu kapanır mapanır bir şey olur diye direktman bilgisayar atıyordum da. Şimdi onu da yapmıyor. Duruyor.
Aman he.
Attıklarında silindi zaten bilgisayardan.
E onlar da silindi de indirilebiliyor. Ben şimdi direktman indirebiliyorum YouTube'dan gibi videolarımı.
Premium mu?
Değil mi?
Öyle bir şey oluyor mu?
İndir yazıyor ya. Siz mesela indirmeye kalksanız benim videomu paralı indiriyorsunuz.
İndiremez.
Para kesiyorsunuz onu.
Evet paralı.
Ama ben parasız kendi videolarımı kendim indirebiliyorum tekrardan.
Ha iyiymiş.
Annem öldüğünde koyar birkaç videosunu indirim de silinir hatıra kalsın diye Gülzer bayağı bir indirdi.
Ha.
Oradan duruyor. İniyor yani.
Ne arıyorsun baba?
Yok bir şey yok.
Bu ne ya anne? Bunu niye çıkarttın anne?
O ne?
Domates yok ya, domates sos katacak anne.
Domates ben domates dökecek domates.
Biber, domatesini, biberin ikisini döksün.
Dolapta yok mu? Bakalım yok herhalde. Gözüme çarpmadı. Akşam yediler.
Olsun ablam da iyi olur, bir şey olmaz.
Ben almak istemiyorum fazla. Doğradılar akşam. Niye doğradılar herhalde? Vardı da.
Ee, ablam
E salata yapacağız. Gitsin alsın domates.
Alsın yine alsın.
sabahçıymış arkadaşlar.
Salatamız ayrı.
sekiz, sekiz dört müsün?
Evet. Hı?
Evet, sekiz dört.
He sekiz dört. <laughs>
Eniştem de zaten hep sekiz dördümüş. sekiz beş.
He.
Bu haftadan sonra şeye mi geçiyorsun? dört on ikiye.
He, dört on ikiye geçeceğim.
Ee,
Şunun üstünde. Mor soğan aldıydım, duruyor böyle.
iyi.
Patates çürüyor kız bak, takoya giderken aldık iki poşet.
Çürümüştü. Buralarda çürür.
Çürüyecek, çillenmiş. O da balkonda o da.
Çillenir. Gördün ya çiller. Buralar nemli çillenir buralarda. Patates şey durmaz.
Bizim evde de daha bir ayrı çilleniyor.
Ee, koy yerinde ne olacak?
Şöyle soğan.
Çillenmeden geçtim daha soğuk alıyor.
Koymuş soğuk soğuk.
Ee, diyor ama akşam olduğum sobayı hemen yakıyor biz. Bak buranın su sıcacık.
Keşke akşam olsa, saat beşte mi ne yakıyorsunuz?
Az konuş annem. <laughs> Pek sesi çıkıyor. Te telefona da çok sesi çıkıyor.
Niye telefonu bir yere sabitlesek o çekse?
<laughs>
Ha sen mi çekiyorsun?
Ben birazdan evde şey derim, tripoda
Tripod var. Da
Tripodu getirdiniz mi?
sabitlerim.
sabitler mi sabitler mi?
Kaybediyorum.
E sabitleyelim. Kız yoruluyor ya.
Ne oldu? Kaç, kaç dakika çektim burada? Dört dakikada öldü.
Bir de diyor ki böyle bir.
He.
Olsun.
Hiç sevmiyorlar. Sevmiyorlar ya ondan. Sevseler daha çok bana destek olsalar. Hiç hiç. Video düzenleme bana ölüm oluyor.
Yok yok.
Kendim çekince çok zor oluyor ya.
Aslında editleri sen yapsan daha iyi.
Editleri.
Editleri mi?
Evet.
Adamlar video çekmiyorlar, sen daha edit yapsalar diyorum. Normal video çekseler bana hiç edit çıkmıyor.
Vallahi.
Hemen onu ondan alıyorum, ona birleştiriyorum.
Senin kameramacın vardı.
Oradan alıyorum, ona birleştiriyorum, bitiyor. Ama şimdi edite oturdum mu kendim çekince mahvediyor beni.
Senin kameracın vardı olsa iyi çekiyordu işte.
Refik abim ne?
Hı. Onu da çeksin. Gel lan.
O içeride.
Çağırsanıza.
Onu içeride çektiririm ona.
Gel Refik.
Olsun, o da süpürür.
He.
Refik gelsene. Dur dur komik bir şeyler söylesin.
Sinemi göster hadi izleyiciler. Saatini getirdim bak.
Evet.
He, Selina'yasını getirmiş.
<laughs>
Yengem. Yengem seni getirmiş.
Koy armağan arkadaşlar.
Ne o?
Seni. Ondan sonra kavga getirdim. Kavga kavurdum.
Evet, kavga
He, köyümüzün çerezi.
Çöreğini.
kavurma.
Ee, köyümüzün olmazsa olmaz.
Nohut aman şey ne?
Hmm.
Gel bir konuş arkadaşlara.
Leblebisi.
Fındığı şeysi.
Evet arkadaşlar.
Ee.
Yengem gel gelmişti.
Bugün eee, en güzel günlerden bir tanesi ailem için.
Dayımlar yenge.
Hem annem
Benim için.
Şura gel şura şura.
için, hem annem için.
<laughs>
Hem evet.
Bana bir sürpriz oldu geldikleri.
Hem bizim için de ta ne zaman gördük biz seni?
Hem
Dört sene oldu lan.
Ben pazartesi salı bekliyordum ama bunlar o da yazık.
ben bayağıdır yokum ben.
Bugün bana sürpriz yapmışlar. Ablam çalışıyor diye.
Ee.
Ablama sürpriz yapalım demişler. Pazarda evde olur demişler.
Güzel bir hafta sonu geçiriyoruz. Öyle söyleyeyim.
Belki bir şeyler var mı açma. Bir şey varlar ya abi.
Evet babacığım.
Aynen öyle.
Babam da mutlu. Huzurlu. Ne var lan? Huzurlu, mutlu.
Konuşma yapıyor oğlum.
Konuşma yapıyorum.
Baba video çekiyorsun. Baba.
Ne var?
<laughs>
Video çekiyoruz.
<laughs>
Yani dayım geldi, ben geldim, yengem geldi. Ne güzel diyorum değil mi hafta sonu?
Mutlusun baba.
Evet evet.
Güzel geçiyor.
Dolu dolu geçiyor.
Dolu dolu geçiyor.
Evet.
Aynen.
Yarın bir gittik Mert'imizin abisine bir yanacaksın işte bak.
Evet.
Babam çok üzülecek.
Öyle gidiyor.
Dört on iki kere annem hele.
<laughs>
Aa, sıkıntı.
Babam ayrı terk edilmiş gibi.
Baş başa kal. Hey, baş başa kalacaklar.
Tek başına kalır babam. Annem dört on iki olacak.
Bugünü değerlendirmek lazım yani bugünleri.
Ne o da dört on iki.
Aynen.
Öyle.
Gidince koltukta ondan sonra tek başına çay içmeye devam edeceğim.
Ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Biz de kalmayacağız.
Hayat, hayat böyle aslında.
Hayat devam ediyor. Ne edeceğim?
Hayat böyle.
Hayat, hayat istediğin gibi olmaz, senin istediğin gibi.
Olmaz. Doğru söyledi.
Tabii ki de ya.
Olmuyor diyeceğim.
Gönül ister hep bir arada ama olmuyor işte.
Ee, olmuyor işte. Ne yapacağım?
Ee,
Herkes ayrı bir yerde.
evet.
Evet, bu videonun devamı güzel olacak.
Bugün, bugün bir yerdesin, yarın bir yerdesin.
Gezmeler olacak, tozmalar olacak.
Ha. Bir bakmışsın,
Şeyde de açarım.
İnşallah.
bir bakmışsın köydesin, bir bakmışsın buradasın.
Siz çekin bana atın. Sen kendinden çek işte at bana, ben ekleme yaparım
Tamam.
Aynen öyle.
Tamam.
arkasına.
Ha.
Evet.
Haftaya yemeğe gideceğiz.
Yengemin kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet,
İzlemeyi, destek
Yani yenge
izlemeyin.
olmayı.
Çocuğu nasıl konuşur?
ben yıllardır tanıyorum, emek veriyor.
Aynen, çocuğumuza destek olun yazık.
Desteklerinizi esirgemeyin.
Evet.
Yani çok bir şey aslında değil.
Çok iyi içerikleri var gerçekten.
Alttan abone ola basın.
İzliyorum gel, e, bazı
Evet.
Hiçbir şey kaybetmezsiniz.
yani şey olmayan, şey de değil yani, laf etmek gibi olmasın da bazılarını görüyorum yani, yani insanlar ne kadar içeriği var yazık bunun. Ben, bence
Evet.
Evet, yengemin videolarını
izlemeleri daha iyi yani. Abonesi de iyi bayağı ama izlenmeleri.
Abone iyi oldu da izlenme yok.
izlenir izlenir.
Aynen izlesinler ya.
Evet.
İzlenmesini isterik vallahi.
Siz videoları izleyin.
Destek olun, izleyin yazık. Emek veriyor.
İçerikler daha da güzel gelir. Yeter ki destek olun.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Destek olalım.
Yani gerçekten bir emek var yani. YouTube deyip geçmeyin, zor. Her insan
Var var var
Abi ya
yapamaz.
biraz zor.
Her insan içinden çıkamaz.
cidden ya bu işte bu işlerde emek
Neyse.
Kolay değil.
konuşuyor, emek.
Halam da Refik abim gelmesini bekliyormuşmuş konuşma yapmak
Refik baba. Baba.
Ben şu
için.
Yok
namazımı kılayım aslanım.
Sen şu namazını kıl baba.
halam şu var ya, onun için telaşlıyım diye.
Hala yemek yetiştirmeye çalışıyor biraz.
He, o yüzden.
Evet, babam bir şey söylüyor.
Babam bir şey söylüyor, evet.
Yine namazını kıl.
Gel.
Du dua edeyim.
Dua et.
He, hadi kuzum hadi.
Yarın Ankara'ya gideceğim aslanım.
He.
Evet.
İnşallah sağ salim gidem.
İnşallah.
Bizi orada temsil edeceğim Allah izniyle. Devam.
İnşallah baba.
Ha.
Devam.
Bol çalışacağım. Yine başarılara el atacağım.
Adım atacağım.
El atacağım.
Yani ben nasıl emek veriyorsam bir şeyleri başarmak için yengem de aynı şekilde aslında benzersin.
He, yengen de öyle yazık.
Başarının, başarının devamını Cenab-ı Allah'tan temenni ederim.
Bununki de yani. Kolay değil. Ya herkes yapamaz, kolay değil. Gerçekten iyi
Ha.
Tabii ki de ya video.
yapıyor, beceriyor. Ben yapamam mesela.
İnşallah yani her şey gönlünce olur.
Halam tam yapar. Tam YouTuber adamı. <laughs>
Konuşma yönden yapar da yüklemesini falan yapamaz.
Bir ara beni bayağı destekliyordun.
Onları pek yapamazlar.
Şimdi birazdan yemek yiyeceğiz. Yemek yedikten sonra tekrar devam edeceğiz konuşmalarımıza.
Şuna mı döksek ki ona mı hatun sana? Ona mı yapalım? Bu mu böyle, bu mu böyle?
Derine dökelim.
O yüzden beklemede kalın.
Tamam. Yok konuşunca mı kesmen, niye kesiyorsun?
Kapat.
Dur.
Yemeğimizi hazırladık arkadaşlar şu şekilde. Şöyle ablam hemen atacak fırına. Bir de yanına tarhana çorbası, gülacın tarhana.
He.
Eniştem bir de tarhana yap diyor, çorba.
Tamam ha.
Yoğurtlu.
Çöpü vereydiniz çocuklara, dökülerdi.
Ne?
Çöpü vereydiniz çocuklara.
E aşağı indilerdi, verseydik hiç giderlerdi.
Olsun şimdi işte.
Gökhan da burada.
Muhammed!
Ama onu çekemiyorum, sigara içiyor.
Aman iyi kuş. Aman şunu dökmedi bile. Biz bu kadar koyduk işte.
İşte yirmi beş kilo sucuğu.
He.
Biz onu var ya bir senede de yiyemez bu beş kiloyu.
Sen sen de ne yemeyeceksin? beş kiloda ne var?
Yani koysa yiyin.
Şöyle sakla.
Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Şöyle hazırladık.
Vallahi ben kolay
Ağaçları kestik, o küçük şeyleri böyle böyle kırarken Hadi dayı gel.
Başla başla enişte sen geliyor bizde. Salatamız, tarhana çorbamız, pilavımız var arkadaşlar. Şöyle yemeğimiz var.
Sen gelmesen hangi
Dur bakalım annem şey, ön çekim yapıyor.
Hadi hadi oturun, turşumuz var.
Hı hı.
Siz oturun hadi.
Ekmeğimizi yesek de ondan sonra çeksek.
He ya.
Şunu kısın şunu.
Gel şey derik.
<laughs>
Refi bir kız oğlum.
Dur dur dur.
Hadi Almanca,
Şuna
Dur dur dur.
hadi Almanca.
gelin çocuklar.
Kur kur.
Bir gelin aslanlar, bir gelin. İşte niye girmedin şu tarafa?
Otur otur sen de otur hele geç.
Sığacak mı?
Altına gireceksin
Sığarık sığarık hadi.
Çekemezdim.
ben rahat
Yok yasla.
Baba sen şu tarafa geçseydin salatan oraya kadar vardı.
Koca yer.
Olsun bir şey olmaz ya.
Olsun oraya da uzatsın Gökhan dayı.
İyincisinden her türlü girelim.
He.
Şu köşeye girin bari.
Hülya gelin güzel çörek yapmış bak.
Gel sen şuraya.
He, ellerine sağlık.
Ha.
Koy çöreğe.
Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Sever mi hıcıp çöreğini?
Koy çöreğe, Allah razı olsun.
Pek sever, pek abu.
Sever mi? Severim.
Bizim için getirmiş bunu.
Recep çören sever.
He.
Recep çören sever.
Allah razı olsun.
Yeni mi bitirdin Hülya?
Allah razı olsun gelin.
Pazartesi günü gittim abla.
Ha.
Yeni taze aldık.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Gerçekten de koy çöreği yani bir başka abi.
Başka.
Bunun tadını, tadını
Ha bildik ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bilenler bilir.
bu, bu, bu çöreğe, bu çöreğin tadını bilen
Bir kalp bassın.
İsmail abi.
bilir.
Bir kalp bassın de.
Neyle?
Buna bu tadını bilen bir kalp atar ha.
<laughs>
Ha, Hülya gelene destekti.
Bunun tadını bilen bilsin ha.
Ha.
Öyle öyle.
Hülya gelinimize destekti.
Ha.
Bak bakalım tadına. Daha biz işte orada yemedik herhalde, ne çörek?
Yo yo çok güzel. Böreğin tadı çok güzeldi.
Evet.
Biraz daha.
Ver ver. Şu kaşıklarını koyabilirim fazlaları.
Neyse arkadaşlar ben de oturup yemeğimizi yiyelim. Sonra videomuza devam edelim.
Yani bu çorbada koy.
Hadi he.
Evet arkadaşlar yemeğimizi yedik. Çay da başka yerde içmeye gidiyor. Ee, eniştemin bacısının evine gidiyor, Gül ablanın.
Hadi hadi hadi.
Niye kız? Niye kız?
Şu iki lamba yanan yer ablam gelin. Gel hadi. <laughs> Şu şekilde.
Yolculuk, yolculuk başlasın.
Diyor misafirlikte misafirliğe gidiyor.
Oradan kola mı bir şey alacak mısın?
Öyle.
Kola mı?
He içecek alalım oradan.
Alalım alalım enişte.
Konak suyu da alalım.
Alır alır.
He.
Ver bakalım.
Orada bilmem saat
Vallahi şu
Nereden gidersin?
kaç?
şekilde soğuk arkadaşlar, kocuğumuzu her şeyimizi giydik.
Aradan geçelim.
Çorlu'ya geldiniz, soğuğu getirdiniz. Duruyordu vallahi.
He vallahi.
Vallahi dedi onu de.
Koyun soğuğu geldi.
Koy buz gibi vallahi. Montum vardı kapşonlu.
Yan getiriyor da buraya.
Onu giydin ya lan enişte.
Onu da yo hiç üşümüyorum, hiç iyiyim de.
Refi montlarını giysene kardeşim.
Yo üşüdüm.
Yok la benim verdiğim montu giderken giysin işte.
Şimdi de giydi.
Yok la kalın kocuğum arabada. Kalın Hülya'nın gibi kocuğum var.
Şişman.
Koydu orada giyiyor, onu giyiyor.
Dur lan şurada.
Gereken de kapşonlu giydim, onu da halam şey yaptım, attım ya.
Hepsini aldı hepsini.
Kuru buradaydı biliyor musun? Kulunun önceki buraydı.
Ha, iyi hemen yakınmışmış.
Şu, şu demirliği var ya.
He.
Orayı sattı burayı.
Ha başka yere gitti.
Küçüktü he. Burayı kirada küçük.
Yere git şuraya almaz bir adım biri.
Burayı almadı işte. Biz burayı alacak, alacak he.
Almaz gelmiyor.
Bura geniş mi oraya göre?
Küçük.
Ama ne yapacaksın o zaman?
Ama Refi'ye kiraya verirdik, Refi götürürdü ileride.
Ha o olurdu. Recep kenara geç anneciğim.
Şimdi nasıl alacağım? Hülya uçtu evler.
Şimdi ağlama.
Demedim.
İşte
Balkonları kapattırmış gelin, yeni gelin aldı orayı.
Ama sanki benim babam aldı ya.
Ha.
He, küçük ona yeter diye aldı yazık ne olsun.
Evet canım orada geldim.
Gülü de kalabalık ya, büyük aldılar ne olsun.
Aman annem kenara geç. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar da. Ben en iyisi ne yapayım?
Hatun evi de burada ta aşağı.
Gösterdi Gökhan'ı. Bu yandan yola gidersek caddeden gittik ya.
He.
Buradan gidersen Hatun'un evine gidiyor dedi.
Ha. Siz nereden geldiniz bakalım?
Bayağı var. Vallahi bir bilsek.
Siz nereden geldiniz Çorlu'ya?
Bacı ben girek oradan çilen girdim gişelerden.
He.
Navigasyon beni mahallesi. Orada mahallede.
Ama Kura Mahallesi'nde.
Orada indi.
Dolana dolana öldük.
Nerede hangi sokağa gitsem ters yön diyor.
Ama
Navigasyon oraya götürüyor ama onu oraya bir dolanıyor direkt. Eviniz yedi yüz metre gösterir, bir iki kilometreye çıkıyor. yedi yüz metre gösterir. Hayır öldük lan.
bak navigasyon yalan söylüyor.
Recep, Recep'i tut.
Bak bak. Görüyor musun?
Gördüm çekyatları.
Ha, koydu olsa her tarafı çekmiş oldum hayır.
He.
Bir evde koyuyorsun.
Hayatta ne oturur diyorum insanlar la bura böyle kız.
Oturur he tabii.
Ev yok bak millet nereye koysun ya yazık.
İşte atıyorlar. Ya darlıktan atıyorlar ya da lüksten atıyorlar.
Yok ev yok yer yok değiştiriyor. Nereye koyacak onu?
Hmm, bundan.
Bizim yine bir hayat var, katkı var.
Var bizim her şey var. Biz her tarafa sokuştururuz.
Sandalye var. Kurun. He. Bura öyle insanlar ya.
Nasıl konuşuyorlar biliyor musun?
Kim?
Hep buranın adamı.
He. Değişik konuş. Oradan mı gidiyor Ceyhan?
Aman oğlum.
Vallahi işte nereye gidecektim oradan gidiyor.
Gel gel.
Neyse arkadaşlar kapatıyorum. Belki orada açarım. Belki gelince açarım.
He gel. Ha, şuraya giriyor.
Kooperatif mi?
He.
He.
Markete giriyor.
Ha.
Buradan mı içecekler? Şunlar mı içecekler?
Tamam tamam.
Ne alacağız şöyle meyve suyu neye alalım çocuğa içsin.
Sarıyor bunu.
He he meyve suyu bir şey olmaz.
Bir şey yok çocuğa içsin bu işte.
Yeter la yeter işte boş ver la iş koy yeter la.
Oğlum bu içsin değiş değiş çocuk ya.
Eşki almasaydım belki zarar şeydir.
Artık çocuk içsin.
Recep nerede ya?
Recep. Niye kayboldu la?
Gel şuradan bir şeyler al gel. Gel bana.
Bisküvi yok ki.
Recep baba. Dur. Şurada var.
Böyle büyük.
Elimiz boş gitmeyelim arkadaşlar.
Şu şunlardan.
Bir kola püsküvit alalım diye girdik. Büyük püsküvitler yok mu hediyelik?
Şurada var püskül.
Başka çok büyük ya.
Ha, ve ondan al Gökhan.
İşte işte. Gökhan.
Ha o da var.
Topu var bak orada.
O ne işte ben susman
Tamam sen ondan al.
Tamam. Da Recep nerede? Ha orada.
Reco gel ne?
Recep de kendine bakıyor.
Tam onu bile o. Tam bu ne oğlum?
Sen
Hangisini istiyorsan ha?
Recep sen ne istiyorsun annem?
Daha iyi.
Ne istiyorsun ne?
Oğlum.
Ha?
Bana da ne alacak? Bak
Danone mi istiyorsun?
Bana ne? Bir de şu.
Al onu. Al şunu. Şunu al.
Ondan sonra bir de şu.
Ha onu al o zaman. O da Danone. Bir de şundan alma. Geç yeter. Zaten o Danone elindeki. Çekil.
Gel lan sen gel lan gel.
Gel oğlum gel.
Yürü bakalım hadi.
Başka bir şey alacağım ben daha.
Anam
Yeter hadi.
Tamam. Tamam tamam. Daha yeter mi?
Neymiş ya bak?
Ha? Temizlik havlusuymuş.
Ha şey bile daha şusunu basıyorsun.